Biraz oynayayım. Bari. Ya bu ne? <laughs> Zıplaya zıplaya duruyorum. Dans dans dans. Uçayım bari. Yahoo! Çok uçuyorum. Yeah. Oo, güzel bir şey abi. Güzel. Güzel bir şey. Güzel güzel. Güzel bir şey. Güzel güzel. Güzel bir şey, güzel bir şey, güzel bir şey, güzel. Güzel. Güzel bir şey, güzel bir şey. Dans, dans. Milli dans. Dans, dans. Dans, dans, dans.
Evet, şimdi ne yapıyorsun İkranur?
Evet iyiyim anne. Ya, ya biraz da oynayayım ya. Anne benim peşimi nerede kalıyor? Dans, milli dans, dans. Evimde dans, evimde dans. Dedi. Lili, mangalı, dilili, dili.
Ne yapıyorsun şimdi İkranur sen? Oyunda.
İyiyim anne. Roblox oynuyorum.
Nereye gidiyorsun oyunda?
Doktor, doktora gidiyorum. Doktora bakıyorum zıplaya zıplaya. Kafayı vuruyorum. <laughs> Abi, aa! Abi.
Hayır.
Hayır.
Hayır, yakalandın.
Hayır. Anne yardım et. Anne. Abi kaç abi kaç.
Kaç.
Yeah. Kafanı vurarım seni. Sonra evime gideyim bari. Bebeğim var evimde. E anne. Anne yardım et anne. Anne benim evim nerede? Anne benim evim nerede? Burada mı? Anne benim evim nerede? Benim evim nerede? Benim evim nerede? Benim evim nerede? Of, kafayı yerim bak. Du du du. Dans dans dans. Ama ben ne yapacağım şimdi? Kız. Yahoo, çok eğlenceli.
Ya bir şey yapmıyor böyle. Oyun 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 oyun. Bir sana oynayayım bari. Çık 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 çık. Adam yaptı. Hayır.